Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, çevresel projeleri arasında yer alan ve proje dahilindeki her materyalin geri dönüşebilir malzeme kullanılarak oluşturulduğu Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı'nda incelemelerde bulundu. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı'nı ziyaret ederek gelinen aşamaya ilişkin ilgililerden bilgi aldı. Başkan Şerifoğulları'na belediye başkan yardımcıları ve ilgili birim müdürleri de eşlik etti. Elazığ Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet Mahallesi içerisinde toplamda on bir bin sekiz yüz on iki metrekare alan üzerinde hayata geçirilen ve mevcut alan itibariyle bölgesinin en büyüğü olan Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı'nı çevre ve sıfır atık konularında vatandaşlarda farkındalık oluşturmak için inşa ettiklerini belirten Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, parkın bitme aşamasında olduğunu ve kısa süre sonra hizmete sunulacağını kaydetti. Dolgu malzemeleri dahil parkta kullanılan tüm malzemenin geri dönüşümle ortaya çıkarıldığını ve konunun ehli kişilerin özgün tasarımlarıyla birlikte ortaya farklı ve anlamlı bir uygulama çıkarıldığını kaydeden Başkan Şerifoğulları, vatandaşın bilinçlenmesi ve her atığın çöp olmadığı noktasında hemfikir olması için parkın somut bir örnek teşkil ettiğini kaydetti. İncelemeleri esnasında parkta bulunan vatandaşlarla sohbet eden Başkan Şerifoğulları, özellikle ailelerin çocuklarıyla birlikte güvenle zaman geçirebileceği bir sosyal alan oluşturduklarını ve kısa süre sonra parkın tam anlamıyla hizmet vermeye başlayacağını kaydetti.